Newroz hepimizin bildiği gibi Demirci Kawa efsanesinden bugüne halkların doğanın uyanışını karşıladığı bir bayram. Ve tüm yok sayma ve baskı politikalarına karşı halklar Newroz alanlarında taleplerini dile getiriyorlar. Bu yılki Nevroz'un farkı çok kısa bir süre önce büyük bir deprem yaşamış olmamız. Maalesef içinde bulunduğumuz yönetenler tarafından, bizi yönetenler tarafından bu doğal afet bir felakete dönüşmüş durumda ve pek çok canımızı kaybettik biz bu depremde. Pek çok milyonlarca acılı insanımız var. Yerinden yurdundan olanlar var. Bu Nevroz'u dolayısıyla biraz buruk karşılıyoruz ama Newroz alanını aynı zamanda alınmayan önlemler dolayısıyla zamanında ulaşmayan arama kurtarma çalışmaları, hala daha haftalar geçmiş olmasına rağmen karşılanmayan ihtiyaçlar nedeniyle öfkemizi de dile getireceğimiz bir Newroz olacak. Aynı zamanda bugüne kadar örülen dayanışma, halkın ördüğü dayanışma ağlarının da daha da güçlenmesine vesile olacak bir gün olacak Newroz. İzmir'de 19 Mart'ta kutlayacağız ve tüm İzmir halklarını da Newroz alanına bekliyoruz. Emek Partisi olarak biz bölgede barış, Türkiye'de demokrasi diyoruz. Tek adam yönetimine karşı Emek ve Özgürlük İttifakı'nda birleşelim diyoruz.
Çok yakın bir zamanda çok büyük bir deprem yaşadık ülkecek ve hani onun yıkımı hala ortadan kaldırılabilmiş değil. Aslında onun öncesinde yani çok daha coşkulu bir şekilde bu seneki Nevroz'u kutlamayı planlıyorduk. Çünkü önümüzde bir seçim var ve hani şu an daha güçlüyüz aslında. Ya o toplumun ve muhalefetin gücü çok daha yüksek, o enerji çok daha yüksek ama yani depremle birlikte zaten hani bütün aslında hayatımız değişmiş oldu. O açıdan hani bu yılki Nevroz'da hem hani o depremin ardından bizi birbirimize bağlayan o hani halkların dayanışmasını ortaya çıkarmak istiyoruz. Hem de önceki hedefimizden de daha geriye düşmeden yine hani en büyük gücümüzle o meydanlara çıkmayı planlıyoruz. İzmir'de de 19'u Pazar günü saat 1'de Gündoğdu Meydanı'nda olacağız. Bütün hani İzmir halkını da oraya bekliyoruz. Nevruz ateşiyle özgürlüğe yürüyoruz sloganı. Biz de Emekçi Hareket Partisi olarak yani halkların eşitliği ve kardeşliği için her sene meydanlarda oluyoruz. Bu sene yine aynı şekilde bütün halkların eşitçe ve kardeşçe yaşayabileceği bir dünyayı kendi ellerimizle var edebileceğimizi Düşünüyoruz. O açıdan hani yine bu sene de meydanlarda olacağız. Tabii ki hani seçimin de arifesinde olduğu için bu tek adam iktidarını göndermek üzere de sloganlarımızla yine orada olacağız. Hakların eşitliği ve kardeşliği için, daha güzel bir ülke ve dünya için ilk hedefimiz bu iktidarı göndermek. O yüzden göndereceğiz olabilir bizim sloganımız.
Her der Newroz, her dem azadi şiarıyla bu yılki Nevrozumuzda alanlara akıyoruz. 8 Mart'taki coşkumuzla, dayanışma ve öfkemizle alanlarda olacağız Kürt kadınları olarak. Bu öfkemizi, bu sorumluluğumuzu AKP-MHP bloğunun halkımıza dayattığı bu yoksulluğu, bu sahiplenmemeyi alanlarda halkımıza teşhir edeceğiz. Her yılki gibi bu yılda özgürlük talebimizi Newroz ateşinin coşkusuyla alanlarda kadınlar olarak, gençler olarak, halk olarak, Kürtler olarak ve bile tüm halklarımızla birlikte özgürlük, eşitlik taleplerimizi alanlarda haykıracağız. Newroz ateşiyle özgürlüğe doğru yürüyeceğiz. Tüm halkımızı bu ruhla, bu coşkuyla, bu direnişle alanlara bekliyoruz. Gündoğdu Meydanı'na bekliyoruz.